Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bu hafta ikinci ve üçüncü videoyla karşınızda olacağım. İlk video taramadan çıkanlardı. İkinci ve üçüncü video sizden gelenler olarak kanalımda olacak. Evet, takipçilerimden Alfas, BNY, Birleşim, Forte, Genil ve Göknur istenmiş. Alfas'la başlayalım. Alfas'a daha önce hiç bakmamışız. Alfas şuradan başladı. 31 Ağustos, yani Ağustos'ta başladı. Düşeni buralarda kırmış ve ocağa kadar bir düşen kanal içerisinde hareket etmiş. Daha sonra buradan tepkiyle, bunu bilerek çizdim. Buradan tepkiyle yukarı bir yükselen kanal içerisine tekrar girmiş. Hemen bunu kaldıralım. Niye buradan trend çizgisini çektiğimi anlamanız için yaptım bunu. Bakın halka arzından itibaren bir kanal içerisinde burası kuvvetli bir destek noktası haline gelmiş. Burası da düşeni kırdığı yer. Düşeni kırdığı yerden verdiği tepkiyle yukarı yönlü hareketini oluşturmuş. Burası da bakın birinci direnç, ikinci direnç noktası. Burada bir destek haline gelmiş. Daha sonra buralarda tekrar birinci ve ikinci direnç olarak karşımıza çıkmış. Yani bakın şurada tam gördüğünüz gibi bir destek üzeri bir kapanış yapmış. 110.5 üzeri kapanışlar yapması lazım. 110.5 en düşük 110.8'i görmüş. Kapanışı 111'den yapmış. 110.5 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 110.5'un üzerindeki kapanışlarda 125'lere kadar bir yükseliş olabilir. Eğer 110.5'un altına düşerse burada 103.9 ve 90'lara kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Burada hacimde bir düşüş ve satış söz konusu. Burada bir kırılım söz konusu olma ihtimali var aşağı doğru. Tamamen önümüzdeki haftada kendini belli edecekmiş gibi görünüyor. Şurayı kırarsa 103-104'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Evet, BNY ile devam ediyoruz. BNY yapı ürünleri. Buna da daha önce bakmamışız. Yine burada halka arzdan itibaren şuradaki dirençlerini aldığımızda bakın burası kuvvetli bir direnç. Burası da bir hedef haline gelmiş. Burada da düşeni kırdığında baktığımızda tam düşeni kırdığı yerden bir hem destek hem direnç değmiş. İkisine de mum atmış. Burada da bir kanal yapma söz konusu olma ihtimali var. Bakın burada da bir düşen de aynı yere denk geliyor. Burada da aynı yere denk geliyor. Yani 46.08 önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. 46.08'den aşağı düşerse bu seviyelere kadar geri çekilme ihtimali olabilir. 46.08 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Satıcılı bir kapanış yapmış ama hacimli. Burada bir kırılım söz konusu. Bakın buralarda ve yukarı yönlü bir ivmelenme var. Buraya baktığımız zaman bakın en yüksek 56.05'i görmüş, gördüğünüz gibi en düşük de 51.45'i görmüş. Şimdi 51.45 ve 56.05 arasında destek direnç yapmış. Yani burada 51.15 altında bakın şu düşenin üstünde buralara kadar geri çekilme olabilir. Yani 49.5'lara kadar bir geri çekilme olabilir. Bu kanalın içerisinde hareket ederse 49.5'tan sonra da buradan şöyle göstereyim. Şuralarda hareket edip buradan yukarı yönlü bir hareket etme ihtimali olabilir. O yüzden 49.5-50 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Ama yukarı yönlü hareketini devam ettirirse 56 önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şurada da gördüğünüz gibi 52, 51, 52 üzeri kapanışlar yapması lazım. Birleşimle devam ediyoruz. Birleşime bir sene önce bakmışız. Hemen grafiğini <clears throat> ve tarihini burada güncelleyeceğim. Burada yaptığı yerde yukarı yönlü bir hacim kazanmış. Daha sonra grafik tamamen değişmiş olduğunu görüyoruz. Bunları silelim. Şu anda tam destek civarında görünüyor. Sizin de gördüğünüz üzere.
Evet. Öyle bir yerde kapanış yapmış ki yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü tamamen kendisi belli edecek. En düşük 32.04 görmüş, zaten oralarda yaklaşık destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. 32.04 üzeri kapanışlar yapması lazım. 32.04 üzeri kapanışlar yaparsa 39'lara kadar, hatta 39 sonrası da 45'lere kadar bir ivmelenme olabilir. 32.04 altında kapanışlar yaparsa zaten kapanışı 32.52'den yapmış. Yani aslında destek üzeri bir kapanış yapmış. Ancak 32.04 altında kapanışlar yaparsa 27.80'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Birleşim Mühendisliği'nin grafiğinde. Bakın hacimde bir düşüş söz konusu. Burada da aşağı yönlü bir kırılım söz konusu. Yani buradan tepki vermezse buralara kadar geri çekilme olabilir diyor Birleşim Metal'in, Birleşim Mühendisliği'nin grafiğinde. Evet arkadaşlar, diğer 3 videoyu, diğer 3 hisseyi ikinci videoda paylaşacağım. Hepinize bol kazançlar dilerim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.